İyice.
Merhabalar sayın seyirciler. Bugün yanımızda Aylin Hanım var. Aylin Hanım'ı hepiniz tanıyorsunuz. Yakın geçmişte çok ünlü olan bir sanatçımızdır kendisi. Ve biz onu nereden tanıdığımızı, sevdikleri, sevmedikleri, sizin merak ettiğiniz şeyleri kendisine soralım diye bu plajda kendisini yakaladık ve hemen üstünü giydirerek röportajı aldık. Aylin Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Daha doğrusu biz hoş geldik.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Evet, tabii ki biz hoş geldik. Nasılsınız, iyi misiniz son zamanlarda? Sizi göremiyoruz.
İyiyiz.
Ünlü oldunuz, daha sonrasında bir kayboldunuz. Spekülasyonlar vardı aranızda. Yani ne oluyor, ne bitiyor, bize biraz anlatır mısınız?
Öncelikle teşekkür ediyorum bugün buraya geldiğiniz için.
Güzel.
Bildiğiniz gibi uzun zamandır Twitter'da da sesim soluğum çıkmıyor.
Evet.
Yani günde ortalama 10 tweet atmaya gayret ediyorum. Fazla çünkü olmuyor. Yani o retweetler, mentionlar çok, yani bunlar çok detay şeyler. Biraz kendimi dinlendirmeye karar verdim açıkçası.
Ha. Yani geçtiğimiz ayda zaten bir şarkınızla ünlü oldunuz Twitter'dan bildiğiniz üzere ve bir ayda yoruldunuz ve daha sonrasında mentionlarınızı siz mi kontrol ediyorsunuz?
Evet.
Yani danışmanınız vesaire.
Danışman bir ekibim var. 50 kişiden oluşuyor. Bugün hatta yeni bir iş görüşmesi yaptık. 51. kişiyi işe alıyoruz.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok yani talep çok, yetişemiyorum.
Hı, peki danışmanlarınızda ne gibi özellikler arıyorsunuz?
<laughs> Danışmanlarım bir kere üniversite mezunu, üstüne master. Mümkünse bilgisayar mühendisi olmasını istiyorum. Çok önemli çünkü. Twitter'dan özellikle gelen mesajlara yanıt verilmesi konusunda uzman olmaları gerekiyor. Onun yanı sıra pazarlama master'ı da istiyorum açıkçası. Özellikle yurt dışı master'ı olursa tercih sebebimiz. Askerliğini yapmış olsun. Her iki yakada da evi olsun. Çünkü öyle 6'da çıkacağım falan olmasın.
Tabii ki, tabii ki.
Esnek çalışma saatleri tabii ki. Onun dışında vur ensesine, al lokmasını tipi birilerini arıyoruz.
Ne kadar güzel, ne
Yalnız
Evet.
kadar güzel.
Aylin ünlü değil, İK'cısın aynı zamanda.
<laughs>
Peki bu şartlarda 50 kişi buldunuz, 51. kişiyi de buldunuz mu?
Evet, çok var. Çok işsiz çok.
Çok var, evet.
Çok.
Hem Avrupa yakasında hem Asya yakasında.
Tabii iki tarafta da evi olacak.
Evet. Peki şunu sormak istiyorum size.
Kaç tane çocuk var? Ben de.
Daha öncesinde siz kimdiniz? Aylin Hanım kimdi tam olarak? Şarkıcı olmadan önce.
Çok fakirdik. Çok kuru ekmeğe talim ederdik. Çok fakirdik.
Oğlum arkadan zoom ver.
<laughs>
Zoom ver. Ağlamaklı gündüz. Evet. Şimdi de sizin herkesin merak ettiği, açıkçası daha öncesinde konuşmadık ancak söylemeyi kabul etmeyebilirsiniz.
Kalk. Kalk
Ancak hani yeni albümünüzden, hani albüm bilgisini henüz daha vermediniz siz. Hani burada ilk defa seyircilerimiz alıyorlar. Hani bir kuple ya da Nasıl söylesem, yani sizin gönlünüzden ne koparsa biz onu bekliyoruz.
Ben bir iki mısra söyleyebilirim çünkü sabah erken saatte <coughs> sesim pek iyi değil.
Tabii ki, tabii ki. Sizi de çok fazla yormak istemeyiz.
Yoksa çok güzel bir sesim var biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Bir iki kuple söyleyebilirim. Gene benim tweetlerimden oluşan aslında bir şarkı. Tweet tweet Anadolu, içim oldu dolu dolu. Neredesin yarim? Haydi gel Bolu'ya doğru.
Of, yani kesinlikle, kesinlikle bunun tutacağını görüyorum ve şu anda evet.
Yağıyor tweetler, tweetler.
Şu anda sözünüzle alakalı inanılmaz derecede bir tweet akışı sağlanmış. Umarız ki bunun şeylerini almışsınızdır. Yani gerekli kullanım haklarını vesaire almışsınızdır.
Ben de evet aldım şimdi mesajlar bana da geliyor. Bende de var kulaklıktan.
Aldınız. Tamamdır. Peki anlatmak istediğiniz bir şeyler var mıdır? Hayranlarınıza, hayranlarınız tabii ki sadece Türkiye ile sınırlı değil, yurt dışından, hatta galaksiden olduğu bile söyleniyor.
Var var. Mesaj geliyor.
Yukarıdan bir mesaj geldiğini zaten tweetlerinizde biz anladık. Çok fazlasıyla bunu anlatıyorsunuz. Söylemek istediğiniz bir şey varsa alalım, daha sonrasında sizi güneşlenmenizle baş başa bırakalım.
Beni dinleyen dostlarıma şunu söylemek istiyorum. Ben de onlardan biriyim. Ben de fakirdim. Ben de çok yokluk çektim. Bugünkü bu duygusal derinliğimi fakirliğime borçluyum. Çok acılar çektim ama şimdi onların sayesinde beni halk var etti. Yani öyle kaldılar.
Evet, onlar olmasa değilsiniz zaten.
Yok değilim de o kadar da yani şey yapmayalım da yani var yani katkıları.
Yani biraz daha duygusal bir cümle oldu diye.
Yani işte var biraz, evet.
Ha, tamam. Peki. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Sevgili izleyenler, Aylin Hanım'la birlikteydik. Kendisi bir ay önce tanıdığımız, tweetlerini çok fazla takip ettiğimiz, milyonlarca takipçisi olan ve milyonlarca tweet'i olan bir sanatçımızdı. Kendisinin yeni albümüyle alakalı, daha öncesiyle fakir olduğuyla alakalı bilgileri size aktardık. Kendisine Twitter'dan hala daha ulaşabilirsiniz. 51. danışmanı sizi bekliyor olacak. Teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta Yavuz Bingöl'le ve onun kankası Hakkı Bulut'la tekrardan birlikte olacağız.